Bayağı ve altı saattir yayındayım. Şey, ben bunu ilk defa indirdim. Hangi odadayım? Ne oluyor? Şu an çok bir bilgim yok bu arada benim uygulamayla. Bir direkt sevgili yapmak için indirdim hemen şimdi. Bu saatte.
Tam doğru adreslisin.
Doğru adres mi? Ben böyle uyuyacaktım.
Evet buyurun.
Baktım saat beş buçuk olmuş. Biraz da uykum gelmedi. Biliyorsun bu saatte de insanın libidosu artıyor. Bir dedim bir sevgili flört mülört. İyi yapmış mıyım?
Tam doğru adres. Ben tam doğru adres. Ben de bu kriterleri arıyorum.
Hangi kriterleri arıyorsun?
Aradım.
Sen de mi sevgili aramak için buradasın?
Evet.
Ne gibi kızlardan hoşlanıyorsun mesela?
O kalkması, üslubu, davranışı.
Nereye oturması kalk? Çok iğrençsin. Bıktım böyle erkeklerden. Gerçekten bıktım ya. Hep bir kafanız cinsel oturması kalkması ne demek ya bu?
Oturması kalkması derken hal ve hareketleri açısından ya. O anlamda demiyorum.
Şurayı uzat. Nereye oturması kalkması?
Değil mi?
Ha? Bir şey söyleyeceğim.
Ama ya nereye olacak?
Anime kızı, anime kızlar hakkında ne düşünüyorsun?
Sonuçta animede bence öyle göz ardı edilmeyecek bir şey yani.
Peki köylü kızı mı anime kızı mı? Ona göre davran.
Abi şimdi köye gidip geldiğim için ben animeleri o kadar
Direkt köylü kızını mı seçtin şu an? Şaşırttın beni.
niye?
Ne bileyim, herkes anime kızı anime kızı diye tutturmuş. Ben direkt böyle soğanı yumruğumla kırıyorum. O yüzden.
Has öyle bir tane kız lazım. Burada oynayan.
Has bir kız lazım değil mi? Bu arada ben sucuyum biliyorsun değil mi?
Kural taşıyorum, nakliyeciyim.
Gerçekten mi? Nakliyeci misin?
Evet.
Amele yani.
Geçici olarak ama.
Ha, geçici. E, sonra ne iş yapacaksın?
Ne başlayacağım?
Peki köylü kızıyla evlenir misin?
Bunu veririm tabii ya. Köylü kızı bulmuş kızdan.
Hakkını verirsin. Ha, anladım.
Arkadaşı.
Biraz şey oldu, biraz sert oldu sanki hakkını veririm falan. Tuhaf oldu. Bir şey... A-
Arkadaş gördün mü?
evet, evet. Tamam penguen, kabul edeceğim. Bir daha atsana. İşte.
Bir daha tabii.
Nasıl ya? Bir şey söyleyeceğim.
En sağdakine bassana arkadaş ekleyin.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Benim yaşım senin için sorun olur mu? Olmaz değil mi? on beş yaşındayım ben. Değil mi? Tamam, olmaz. Sen kaç yaşındasın? on dokuz. Tamam, büyük geliyordu ses ama pislik herif. on beş yaşında kız desen senin Blind I D'de bu saatte ne işin var? Kırmızı zürafayım. Şu an ben kırmızı zürafa olmuşum.
Ya sen niye böyle soru soruyorsun ya? Bilemem, oynayamam.
Şu mikrofonla böyle konuşmasam nasıl olur?
Ne?
Mikrofonla düzgün konuşsam.
Olur.
Bir şey söyleyeceğim. Bu uygulamayı niye kullanıyorsun? Çok enerjin düşük bir insansın. Benim de enerjimi düşürdün.
Ya herkes öyle diyor.
Değil mi? Böyle sanki bir saf gibisin ya. Var mı bir saf?
Ya yok.
Ha? Yok mu? Ama çok saf gibi duruyorsun ya. Ensesine vursan lokmanı alırsın gibi. Alınır gibi yani.
Seni bir domaltır sikerim.
Ay siktir git ya. <laughs> Nasıl sinirlendi. Ama çok böyle kalkmış, yeni uyanmış. Pembe, şeftali falan. İsmini değiştirebiliyor muyum? Alo.
Alo.
Ne haber?
Senden ne haber?
Sinirim bozuk.
Ne?
Sinirim bozuk. Neyse, biraz şeye denk geldiğinde kötü bir anıma kusura bakma. Evet.
Az önce yine anlamadım.
Küfür etmedim.
Ne?
Küfür etmedim. <laughs> Niye böyle davranıyorsunuz anlamıyorum. Bak zaten sinirim bozuk. Yemin ederim sana patlayacağım.
Tamam ben bir şey yapmadım ki, bana niye patlıyorsun? Derdim var.
Kanka küfür etmedim ama abi siz anlamıyor musunuz ya, ben anlamıyorum.
Derdim. Tamam bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim sana.
Söyle.
Ben küfür duydum. Tamam ben, ben yanlış duymuş olabilirim.
Hayır küfür etmedim, sinirim bozuk bak.
Özür dilerim, özür dilerim.
Tamam tamam.
Ben yanlış duymuşum.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, okey. Ben biraz böyle şey sorunlarım var benim.
Olabilir, her insanın sorunları var belli başlı.
Hı hı.
Ha, ama sen bunları Efendim,
Senin ne gibi sorunların var? Senin ne gibi sorunların var?
benim ne gibi sorunlarım var? Ee, ben ben de biraz galiba e, paranoyaklık var.
Ben de öpüşemiyorum.
Ne?
Öpüşemiyorum. Ya bak şimdi benim bir sevgilim var, tamam mı? Ben daha önce hiç öpüşmedim. Öpüşmeyi bilmiyorum.
Tam öğrenirsin zaten herkes.
Ya öğrenirsin değil, bak kendimi onun yanında ezik gibi hissediyorum. Çocuk biraz playboy, tamam mı? Çocuk biraz böyle erkeklerle, pardon şey kızlarla böyle çok fazla, hayır hayır erkeklerle çok ortamı var çocuğun.
Ho ho ho.
Ve kızlarla böyle sürekli bir ilişki içinde, anladın mı?
E bir şey diyeceğim. Sen bunu niye eziklik olarak görüyorsun?
Ya ama bak şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Bak bir dinler misin?
Davranışın gayet ondan daha iyi.
Bir, de, bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi. Çocuk sürekli kızlarla takılıyor ve ben hayatımda hiç öyle erkek olmadı ve ben hiç öpüşmedim. Anladın mı?
Senin öyle çocukla ne işin var?
Ama yakışıklı bir de zengin.
Ama yakışıklı. Öyle her şeyi yapsın ama yakışıklı ama tipi var değil mi?
Ya iyi de ben öpüşmeyi nasıl öğreneceğim?
Ah, bilmiyorum ki.
Ben sevgilimi öpüşmeyi bilmiyorum demekten utanıyorum.
Ya bunu bir şekilde öğrenmen lazım.
Hı, değil mi?
Evet, evet.
Nasıl öğreneceğim bilmiyorum ki.
Ya bilmiyorsun ki. E, bil- ya aslında kolay bir şey ki öpüşmek çok zor bir şey.
Nasıl mesela? Tarif etsene.
Yani ne bileyim canım o anki mesela hissiyatına göre yani o dudağını yermiş gibi yapmayacak. Hani o an e,
Nasıl? Ama zaten öpüşünce dudak yemiyor muyuz? Yani emiyorsun falan ya.
şöyle tam emiyorsun dudakları emiyorsun da şöyle bir şey var mesela.
Hı.
Hani diyelim o an nasıl bir pozisyondaysa hani buluştun değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Yemin ederim kendimi çok ezik hissediyorum ben.
Evet.
Hiç kimseyle öpüşmediğim için.
Hadi hissetmene gerek yok ama bak bu eziklik gösterilecek bir duygu durumu değil. Sen bu zamana kadar bunu tercih etmemişsin.
Nasıl değil? Ya iyi de bak bak bir düşünsen çocuk mesela beni öpüyor. Yapıştı dudağıma, tamam mı? Ben ısırdım mesela yanlışlıkla.
Isırmayacaksın işte işte bak ne diyeceksin?
Ama işte ya da tutamazsam kendimi bilmiyorum ki hiç öpüşmedim. Ben ya kendimi tutamazsam ısırırsam.
Isırmayacaksın oğlum sen zaten yabani hayvan değilsin. Niye ısırıyorsun?
Ya ama belki belki libidomdan belki ne bileyim o an yükseleceğim.
O an yükseleceksin ama o an yükseldiğin için böyle sen o dudakta böyle bir e, yoğun alışverişe gireceksin zaten.
Nasıl yani?
Emme durumları gibi.
Ya tükürürsem ya birden bir şey söyleyeceğim. Ya tam öpüşürken birden tükürürsem.
Zaten bebeğim öpüşük ya da tükürük değil.
Bebeğim. Ama ya mesela ben o an ben biraz şeyim böyle ne yapacağım belli olmuyor. Ya o an kendimi tutamazsam.
Zaten o an tutamazsan böyle bir şey. O an kendini sen şöyle bir şey var. Sen ilk öpüştüğünde deliler gibi sevişmeyeceksin. Ben ilk öpüşüm çok masum anne öyle ufak bir öpücük olacak.
Yo ben zaten sevişmem. Ben benim yaşım küçük, o kadar tutmuyor yaşım.
Kaç yaşındasın sen?
Ben mi? on altı.
on altı. E senin sevgilin kaç yaşında?
yirmi üç. Neden? Bir şey söyleyeceğim bak sinirlendirme beni.
Yani biz ilgilendiği
Herkes laf atıp duruyor. Annem de kızıyor buna, tamam mı?
ben, ben laf atmıyorum senin.
Ha, atamazsın zaten.
Kim istersen yirmi beş yaşındaki bir adamla birlikte olabilirsin.
Ha,
Beni ilgilendirmiyor ayrı bir durum. Ya ben sadece ne bileyim senin şu anki düşünme şeyin e, çok ütopik ya. Bundan çok pişman olacaksın belki sene sonra haberin olsun.
değil mi?
Hı hı.
Neden?
Hani yok bir yakışıklıymış, şuymuş, buymuş. Hani şu an çok güzel geliyor değil mi böyle
Evet. Başka neyine bakacağım ki? Yakışıklıysa okey işte.
Okey. E, ağzına sıçsın sana dünyayı idare etsin.
Ya yok işte, yok işte.
Böyle herhangi bir şey yapmasın.
Ağzıma bir şey yapamıyor. Ben öpüşemiyorum işte. Yok olmuyor. Dudakla hiçbir şey olmuyor. Yapamıyoruz.
Niye olmuyor?
Ya ne demek niye olmuyor? Daha önce hiç öpüşmedim. Utanıyorum öpmeye. Korkuyorum kendimden ya ısırırsam ya ağzına tükürürsem diye.
Ya bunu denemen lazım ama. Denemeden görmeyeceksin ki.
Sen daha önce kaç kızla öpüştün?
Ben daha önce kas kızla öpüştüm.
Hı?
Güzel soru. Ondan fazladır herhalde.
Yuh, sen kaç yaşındasın ki?
yirmi iki.
yirmi iki. Çok fazla değil mi on kız?
Ya on kız fazla ya yani şöyle bir şey var.
Ortamcısın biraz sanırım.
Fazla. Ortamcı değilim ben eskiden çok hızlı yaşadım ondan sonra duruldum.
Ortamcısın sen.
Ortamcıydım.
Hı, anladım. Şimdi bana öpüşmeyi öğretecek misin yoksa ben gideyim mi?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Adın senin Alp mi?
Hayır.
Ya az önce çünkü Alp diye bir çocukla beraberdim de ben sana öpüşmeyi öğretirim falan dedi. O da iyice sinirim bozuldu. Zaten kavga ettim geldim.
Ee, sen, sen ben seni arkadaş ekleyeyim istersen.
Ha, ne yapacağız ki arkadaş ekleyeceksin?
Konuşuruz.
Neyi?
Detaylı her şeyi ben merak ettiğin ne varsa.
Sen var ya sen sen beni öpmeye mi çalışıyorsun?
Hayır ben seni öpmeye çalışmıyorum.
Sen beni öpmeye çalışıyorsun şu anda.
So sohbetini sardım o yüzden.
Ya benim hayır ne sarması ya? Ben üzgünüm bak sevgilim var yemin ederim seni vurur.
Tamam eklemiyorum o zaman.
Ha tamam ama konuşalım.
Lan süre bitiyor süre süre.
Ya artırsana süreyi.
Uzattım süreyi daha ne yapayım?
Tamam biraz daha <laughs> neyse. Bir şey söyleyeceğim. Bu ne sabır ya? Sabahtan beri bana öpüşmeyi öğretiyor. Deniz Hanım. Ya Deniz hoş geldin ya. Yiyeceğim. Oha mutlu oldum sen gelince. <clears throat> Alo.
Ay kusura bakmayın.
<coughs> Pardon sesimi temizledim de. <coughs>
Nasıl ses temizlemek ya? Ulan sen kızsın hadi biz erkeğiz, biz öküzüz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kızlar bir dakika kardeşim bak şimdi ben bunlara sinir oluyorum. Kızlar öksüremiyor mu? Hı?
Ya öksürebiliyor. Bir dakika bir dakika feministlik yapma bir dakika.
Hı? Bir dakika, bir dakika. Kızlar öksüremiyor mu?
Kızlar
Kızlar öksüremiyor mu? Ha?
lan dur lan tartışıyoruz ne kavga ediyorsun?
Ben mahalle ablası tadında bir kızım tamam mı?
Bek
Kimse de bana öyle şeyler de bak yine sinirlendim. Sizin gibi insanlar beni çok sinir ediyor.
dur lan feministlik yapma. Bir dakika.
<clears throat>
Bir dakika. Kadınlar da vardır.
Kadınlar da vardır.
Geçen bunu bir tweetten aldım. Bak zürafa sana bir şey anlatacağım.
Zürafa derken zürafa sensin. Ayağını denk al ha.
Kanka orada yazıyor. Bak şimdi. Kız dediğin hani bak ben ben şu an ayrımcılık yapmıyorum. Diyorum ki erkekler öküzdür. Erkekler hani ne yaptığını bilmez hayvanlar. Ama kızlar zarif insanlar. Yani yaratılış ya.
Ee, bir dakika şimdi ben zarifim diye seni burada tavlayacağım. İki öpüşeceğiz ileride bir şey olur diye. Ben sesimi temizlemeyeyim mi? Boğazımı temizlemeyeyim mi? Tükürük tükürük dolaşayım mı?
Doğru söylüyorsun. Öpecek mi beni?
Hayır. <laughs> Ne salak ya aman. Alo Elif, kızsın değil mi?
Alo. Evet.
Şükür ya Elif, gerçek bir kızsın değil mi?
Yemin ederim gerçek.
Ya ya bak bir şey söyleyeyim mi Elif?
Söyle.
Burada bak sadece o kadar kullanıyorum. Ben bu işin şeyi oldum. Bülent, Bülent Aydın'ın fedaisi oldum. Bir tane kız geldi sadece. O da bana iğrenç bir espri yaptı gitti.
Ben, ben de karşılaştığım ilk kızsın. Genelde buradaki kızlar kaçıyorlar erkekleri şey yapmak için.
Ha, evet işte. Ben de arada bir kızları geçiyorum ama ya ben de erkekleri ben bazen şimdi saat ben açık söyleyeyim. Geç olunca libidomuz yükseliyor ya. Kız gelince direkt geçiyorum.
Evet.
Çünkü hani bir insan flört etmek istiyor.
Evet evet.
Değil mi? Sen niye kullanıyorsun bu uygulamayı?
Hı. Valla uyku tutma dedim. Uygulama falan yükleyeyim. Öyle.
Doğru demişsin, doğru demişsin. E, şey diyecektim, bu saatte niye uyumadın ki? Çok tatlısın bu arada. Ben ilk defa bir kızla konuşuyorum ya nasıl konuşacağımı bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Benim genelde ya benim genelde hep erkek arkadaşım oluyor.
Süre bitiyor ama.
Hiç kızlarla anlaşamıyorum. Kızlar beni çok kıskanıyor.
Ee, valla ben genelde herkesle anlaşabiliyorum. Ama benim bir tık anksiyetem var.
on beş yaşında mısın?
Ee, evet.
Ya, cidden mi?
Evet.
Şey astımın da var mı? Nefes darlığı.
Hayır.
He tamam. Peki mesela lisede olduğumuzu düşün. Lise arkadaşıyız. Camı kapatsam bana bağırır mısın?
Neden bağırayım?
Ne bileyim hani aa benim nefes darlığım var camı aç falan demezsin değil mi?
Yok hayır saçmalama.
Bir şey söyleyeceğim Elif. Ben seni trollemeyeceğim. Zaten bir kız nasıl trollenir bilmiyorum tamam mı? Şimdi de yayın yapıyorum. İstersen yayınıma gelip izleyebilirsin. Hem de bir izleyici kazanmış olurum.
Ee, yayınını nereden izleyeceğim?
Twitch.
Hangi platformdan?
Twitch, Twitch, Twitch'ten.
Twitch'ten.
<laughs>
Tamam izlerim.
Suecan nickim. İstersen izle. Ben çünkü burada trole giriyorum genelde. Sen de çok tatlı çıktın. Bir de bir kız nasıl trollenir dediğim gibi şu an çömezim. Hiç kızla konuşmadım burada çünkü. O yüzden.
Ee, tekrar söyler misin ismini Twitch?
Suecan.
Ee, mesaj atabilir misin? Tam anlayamıyorum da.
Suecan. Elif sen de beni tavlamaya çalışıyorsun gibi. Nereden mesaj atılıyor burada?
Ee, bilmiyorum atılıyor mu?
Atılmıyor işte. <laughs> Neyse kaderim bu benim. Kapandı mesaj. Elif'te de bir tık şeylik vardı yani şimdi hiç. Semih ne haber?
Ne oldu lan?
Ne oldu lan mı? Saate baksana.
Beş kırk iki ne oldu?
Evet beş kırk iki. Uyuyamadım. Ha?
Aynı seksten kalkar gibi kalkmışım da.
Çabuk anladın, çabuk anladın. Neyse birazdan gelirim kendime.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul sen?
Ben de İstanbul. Yaş kaç?
Yaşım mı? on sekiz.
Neresinde İstanbul?
Ne yapacaksın Semih? Gelecek misin?
Geleceğim.
Gelci sen neredesin?
Ay bir dur elleme ya. Bir dakika benle konuşuyor. Ha, sen neredesin? Beylikdüzü çok uzaksın.
Sen?
Peki sırf bir kadını öpmek için Beylikdüzü'nden nereye kadar gidebilirsin?
Ah, ah İzmir'e kadar giderim.
O niye inledin peki? Niye inledin?
Ah dedim.
Hı?
Ne değişik bir kızsın.
Niye değişik ya? Ay konuşamıyorsun bile. Ya konuşacak mısın? Konuşacak mısın? Küfür etmeye başlayayım mı? Ha? Şş. Uf, özgüvensiz köpek ya yemin ederim. <clears throat> Alo.
Alo. Haber?
İyi sen?
İyidir. Seninle sanırım altıncı karşılaşmamız olabilir.
Hayır gerizekalı yeni indirdim bunu.
Az önce neden bana böyle dediğini açıklar mısın?
Gerizekalı dediğim mi?
Evet.
Çünkü ben bunu yeni indirdim. Sen yalan söyledin ve ben yalan söyleyen insanlardan nefret ediyorum. Beni babam terk etti.
Gerizekalı boş ver, ben zeki.
Beni babam terk etti gitti tamam mı?
Kullanıcı adım Kemal, Kemal Alttırı.
Tamam mı?
Bu gerizekalı ben zeki.
Zaten bak dinler misin derdimi?
Benim kullanıcı adım yaz Kemal Alttırı İlgin.
Bir dakika. Ne?
Kemal Alttırı İlgin kardeşim, yaz benim kullanıcı adımı ya. Ben zekiyim. Gel bu kadar zekiysen eğer benim arkadaşıma hakaret edebilecek kadar.
Ha? Sen, sen şu an bana bir dakika bana mı yürüyorsun sen şu an?
Sen kardeşim <clears throat> sen kendini ne zannediyorsun? Sanki amına koyayım bulunmaz hit kumaşsın. Kimsin zannediyorsun?
Kanka kanka kes kes. Ben bir kere moda tasarım okuyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Götün batmasın, tamam mı?
Moda tasarım okuyorum kes.
Şöyle söyleyeyim sana, dengin kadar konuş, tamam mı?
Hadi ya indirsene beni.
Ee, şey derler bak oralarda.
Eklesene beni Insta'dan.
Kibriye köylü derler.
Eklesene beni Insta'dan.
Sen tam bir köylü gibisin şu anda farkında mısın?
He he köylüyüm he köylüyüm ne sıkıntı ne?
Gerçekten sen rezil bir insansın, görüşürüz.
He he rezilem rezilem. Gerizekalı. Alo.
Alo.
Ne haber?
İyi senden.
Ya sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle hadi.
Yerde yemek yiyorum diye az önce bana köylü dendi.
Ne alaka ya?
Değil mi? Köylü milletin efendisi değil mi?
Nesi?
Değil mi? Süt sağmayı sever misin?
Ne?
Süt sağmayı.
Süt sağmaya.
Hı hı, süt sağmak.
Yani ekstra bir sevgim yok.
Hmm.
Ama bir düşmanlığım da yok yani.
Meslek ne senin?
Makine mühendisiyim.
Hmm. beş çarpı beş.
Ne alaka?
Ben böyle konuştuğum insan gibi. Ben gerizekalı insan sevmiyorum. Konuştuğum insanları önce bir test ediyorum sonra konuşuyorum.
Ha, yani beş çarpı beşle mi test ediyorsun?
Hı hı. Evet benim skalam bu kadar <laughs> düşük.
Ha, senin I Q seviyen bu kadar yani.
Evet evet ben bu kadar olduğu için seviyeyi düşük tutuyorum.
Fark ettim.
Karşıdan da çok bir şey beklemeyeyim diye.
A- Aynı şekilde aynı şekilde ben de öyle şey düşündüğüm için ya senin I Q seviyen bana çok fazla geldi.
Hı hı. Vallahi. Hı, ne güzel. Ha, seninkisi kaç hala lafı uzatıyorsun. beş çarpı beş söylesene.
Ne gerek var sana bir şeye kanıtlamak?
Kanka bilmiyorsun, lafı uzatıyorsun. Adam olsan beş çarpı beşi söylersin. Ne kadar gerizekalı. Belki benim kriterim bu. Belki ben beş çarpı bunu bilsin yeter bana. Bile atacağım, yürüyeceğim. Geçen bana Google'dan kim yürüdü? Abi adam bana fotoğrafını atmış. Gitmiş benim buradaki şeyimden, Gmail hesabımdan fotoğrafını atıyor bana. Kim o, hanginizdi ya? Eyüp sonunda buldum seni ya. Eyüp ya. Alo.
Alo.
Eyüp sonunda buldum ya.
İyi yaptın.
Hey ya.
Neredeydin?
Az önce seninle konuştuk değil mi biz?
Yok. Ben daha yeni
Nasıl ya? Hayır nasıl yenisin? Az önce seninle konuştum ya. Bir saat olmadı ya konuşalı.
saat olmadı.
He, bir saat olmadı. Sen demiştin ben köylüyüm. Ben demiştim ben de köylüyüm. beş çarpı beş falan söylemiştin. Beni tavlamaya çalışmıştın. Hatırladın mı?
Yok bacım ben o değil.
Ya bacım ya sen kimsin? Niye bacım dedin Eyüp?
Konuşanlardan hiçbirinden arkadaş olmuyor ki.
Niye öyle dedin ya? Biz seninle kanka olabiliriz kanka.
Tamam hadi Instagram'ımda söyle.
Ya ama sen bak sen de yavşaksın. Çok özür dilerim Eyüp de. Bak hep senin gibiler böyle bacılarımıza karımıza hep Instagram istiyorlar, tamam mı?
Ben kanka olacak da.
Nereden? Doğru, doğru söyledin. Bak beni bir şey yaptın. Doğru. Ama bir şey söyleyeceğim. Benim sıkıntılarım var Eyüp.
Benim de
Benim sevgilim var ve seni takip edersem kızabilir.
numaramı verin.
Ha, aynen numarama kızmaz. Doğru söylüyorsun. Yaz o zaman. beş yüz kırk üç.
Yalancı mı?
Yalancı, yalancının, yalancı senin gibi olsun Eyüp.
Siz benim gibi olacaksanız o zaman yalancı ol.
He doğru dedin. Kaç yaşındasın sen?
Ben yirmi yaşındayım. Sen?
Eyüp sen aldatıldın değil mi?
He niye?
Sesinden belli biliyor musun? Değil mi? Libidosu düşük gibi sesin çünkü.
Ya yorgunluk tabii.
E niye uyumuyorsun bu saatte de karı kız peşindesin Eyüp ya? Git uyu.
Yok ben. Ama şimdi ben tarladayım.
Ha. Helal lan sana. Bak ikidir, bak ikidir. Bana burada köylüyüm diye laf edildi. Sen de tarladasın. Ellerinden öpüyorum ama ben maalesef zengin insan seviyorum. Köylülerle işim yok maalesef. Geçtim. Bir şey söyleyeceğim. Elif sen o Elif misin? Elif hoş geldin. İzleyici kazan. İzleyici nasıl? Ben böyle böyle büyüyeceğim arkadaşlar. Burada gireceğim. Onun bunun abazasını <laughs> yayınıma çekeceğim. Eğiteceğiz hep beraber. Şaka. İğrenç olmasın bu kadar. Hoş geldin Elif. Sana abaza demedim bu arada. Sakın Eyüp'e dedim. Az önce Eyüp de takip etmiş. Alo?
Alo.
Bu nick ne? Nick'in çalıntı mı? Dertflix yazıyor ya. Kaan Flix'ten çaldın sandım.
Yok yok yok.
Ha, yok. O sesler ne?
Yok. Yok. Kızıcıklar oldu mu? Seneler oldu mu?
Ayağına gönderdim çoraplar oldu mu mendil elinde, ben verdim elinde.
Yo yo yo. Oy ah ya. Ah çıknaz.
Alo.
Alo, çok iyi devam ediyordun.
İşte o kadar. Yok fazla.
Ah be. Neyse, bende hiçbiri yok.
Aktif şeytan işte. Aktif şeytan her yerde kendini gösteriyor. Ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Ne?
Ne yapıyorsun diyorum. İyisin inşallah.
Ha tamam, iyiyim. Çok hızlı girdin olaylara ya.
Nasıl gidiyor hayat?
Ben bir anlayamadım başta ne dediğini. Rap yapıyormuşsun.
Ya biraz öyle oldu tabii. Ben birazcık hayatınızı yaşamayı severim. Erken ölmeyi düşünüyorum.
Hı. Hı, öyle deme ya. Üzme şimdi bak gece gece. Ölmek falan.
Ya saçmalama ya.
Allah deme bak, zaten dertliyim. Bak patlasam dokunsam patlayacağım, ağlayacağım.
Ne oldu?
Ne olsun, babam terk etti.
Bu konuda sessizliğimi korumak istiyorum.
Değil mi? İşte, neyse, yapacak bir şey yok. Düzelir, dönmesini bekleyeceğim.
Alo.
Alo Metin, selam.
Selam. Ne haber?
Hmm. Şey e, pardon Metin ya, arkadaşım burada da konuşup duruyor sürekli.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, arkadaşımın zoruyla girdim buraya ben ya bu saatte.
Niye?
Ne bileyim, o kullanıyormuş böyle şeyleri. Tutturdu, sen de gir, sen de gir, sen de gir, sen de gir, sen de gir. Çok seversin diye. Mecbur ya.
Zorla güzellik olmaz ki ya.
Doğru söyledin ya. Neyle güzellik olur?
Benle.
Sapık mısın?
Ben bile düştüm bak kanka, ben bile düştüm yani, haberin olsun.
Kime?
Arkadaşıma
Geylik var mı sizde?
Alakası yok.
Ha.
Alakası yok. Ben tek taraf. Hayır. Tek taraflı bu.
Ha. Niye, bu kötü bir şey değil ki?
Yani bence de ya. Haklısın.
Ben eşcinselliğe karşıyım şu an.
Bence biz iyi anlaştık. Burada da bile
Tamam, tamam.
Ben...
Boş verin bu konuları ya. Boş verin, hiç gerek yok. Vallahi aşk maşk ben sildim kafamdan. Benim ailevi sorunlarım var zaten.
Ee?
Bu kadar. Ailevi sorunlar.
Tamam hadi bay bay. Seninle.
Oha, hani beni teselli etmiyor musun? Kapadı. Süre bitti. Alo. Alo.
Hani
Selam.
neden?
Ne haber?
Ee, senden nerede?
Eh, yani çok iyi değilim.
Neden?
Bilmiyorum, dokunsam patlayacak gibiyim. Konuşamıyorum da çok.
Üzüntü mü var, sevinç mi var?
Üzüntü tabii ki, niye sevineyim bu saatte, deli mi sikti beni?
Allah.
Evet.
Ne üzülüyorsun söyle bakalım. Derdini paylaş benimle.
Ne bileyim, aldatıldığımı öğrendim az önce.
Aldatıldığını öğrendim. Sana bir şey söyleyeyim.
Evde de ev dolu, kimseyle konuşamıyorum. Sessiz konuşuyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Boşuna üzülmeye değmiyor biliyor musun? Ben de aldatıldım.
Ama çok kötü bir şey. Yatakta yakaladım.
Ben de aldatıldım çünkü aynı şeyi ben de yaşadım canım.
Sen nasıl yakaladın?
Nasıl yakaladım? Yani arabanın içerisinde yakaladım.
Nasıl yakaladın? Ne? Arabada mı yakaladın? Yuh.
Aynen.
Ben de evde mutfakta yakaladım.
Alo.
Kötü olmuş, geçmiş olsun. Yani ben de aynı şeyi yaşadığım için anlayabiliyorum.
Kötü oldu evet. Evet evet bilmiyorum nasıl yani. Bir an çok sinirlendim. Süreyi uzatma şansım var mı? Heh. Bir an çok sinirlendim. Yani vurasım geldi, dövesim geldi. Ama hiçbir şey yapmadığım o an var ya. Direkt çıktım kendi evime geldim. Annem de bana kızıyor sürekli sabahtan beri. Konuşamıyorum şu an sessiz konuşuyorum.
Sana bir şey söyleyeyim. Hiç üzülmeye değmez.
Neden ama üç senelik bir ilişkim vardı.
Yani canım benim şöyle söyleyeyim. O zaten seni sevseydi, sevseydi sana bunu yapmazdı biliyor musun?
Ya deme ama. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Duygusal boşluktayım. Canım benim deme lütfen.
Tamam, kusura bakma.
Tamam.
Ee, yani o seni sevseydi, sevseydi eğer hani sana bu saygısızlığı yapmış ol, yapmış zaten.
Ona laf atma sakın. O beni seviyordu. Yedirmem onu.
Seviyordu da neden aldattı
Anlık bir zevk olabilir. Biraz yobaz olmayın yeter ya.
Ya yalaka olmuyorum ben sana ya. Niye böyle yapıyorsun?
Yobazlık yapıyorsun, yobazlık yapıyorsun ama.
Ben sana ya ben sana nasıl teselli vereyim? Nasıl bir şey anlatayım ben sana? Aynı şeyi ben de yaşadım diyorum bak.
<clears throat>
Ben siktir ettim gitti.
İkinci şansı verdin mi?
Yani sevsem sev vermem.
Vermedin mi?
Vermedim. Vermem de.
Ben vereceğim ikinci şansı. Çok seviyordum çünkü.
Yani o ihaneti de yapmam yani. Yapmayacağım.
Doğru doğru söyledin. Süremiz bitti. Kendine iyi bak. Bu aşk burada bitti.
Seni seviyorum. Hadi öptüm.
Ben de seni seviyorum. Öyle deme ama aldatılmışım ben. Seni seviyorum diyor bana. Duygusal boşluktayım. Her an kabul edebilirim. Neyse. Neyse. <clears throat> Bu adamdan zarar. Harbiden ne kadar iyi insanlar var bu arada ya. Ne kadar iyi insanlar var. Şok oluyorum ben ya. Abi yata bir arabada basmış ya. Seksi ses nasıl yapılır? Seksi ses mi var?
Selam, ne haber?
İyi sen şey e, sesini arttırma şansın var mı?
Tabii ki.
Arttırsana.
Geliyor şu an.
Aha, geliyor. <clears throat> Ne haber?
Ne yapıyorsun?
İyi öyle bu saatte düşünüyordum boş boş. Buraya gireyim dedim.
Ne düşünüyorsun?
Hı?
Ne düşünüyorsun?
<laughs> Söylemeyeyim o kadar ya ne düşündüğümü.
<laughs> Neden?
Bilmem.
Özel bir şey mi?
Evet çok özel bir şey. Bu arada bu arada Nick'in çok güzelmiş. Borda Boğa.
<laughs> Teşekkür ederim ben.
<laughs> Gülme öyle.
Yani
Gece gece.
senin sesin de çok güzel bence.
Gerçekten mi?
Evet.
Sesim hakkında genelde çok seksi diyorlar öyle mi?
Baya
Bayağı mı?
baya baya.
Etkilendin mi?
Çok fazla.
Yani normalde daha güzel konuşuyorum ama saatten dolayı biraz.
Yani
Bir de bayağıdır insanlarla konuşuyorum ya.
bilmiyorum.
Sesim şey oldu.
Bilmiyorum. Bu çok güzel geliyor.
Tamam. Ee, şey sen ne yapıyorsun?
Yatıyorum öyle.
Ha, tamam.
Bir şey yaptım yok.
Uyu tamam mı?
Adım mı? Zürafa. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Adam şeye başladı. Yani böyle "Ah, yatıyorum'a falan başladı, kapattım, o kadar iğrenç. Bana böyle yaptırmayın işte arkadaşlar. Çok saçma yerlere gidiyor. Başka şeyler.